Türkiye'ye selamlar.
Thank you.
You're welcome. Thank you. Have a nice time here.
Jöle del, Jöle de l'Entrecôte lokantasına gireceğiz. Müthiş bir sıra var. Servis yeni açıldı. Akşam yemek servisi. Bakalım, sıra bekliyoruz ama hemen hızlı ilerledi. Burası etleriyle ünlü bir restoran. Saint Benoît sokağı burası. Saint Germain'de, Saint Germain des Prés semtinde, Saint Benoît sokağında. Eğer sıra gelirse akşam yemeği yiyeceğiz. Sıramızı bekliyoruz arkadaşlar. Yağmur da yağıyor hafiften. Yağmur bir yağıyor, bir kesiliyor, bir yağıyor, bir kesiliyor. Şimdi de tam denk geldik, içerideydik. Bakalım sıra ne zaman gelecek? Kısa sürede beş metre ilerledik ya da altı metre. Saint Benoît sokağı, Jöle de l'Entrecôte. Arkadaşlar sıra nihayet geldi. Şimdi kapıdan içeri giriyoruz. Akşam on sekiz kırk beş yirmi üç arası servis var. on sekiz kırk beş ve yirmi üç arası. Ortam böyle. Ortam bayağı kalabalık ama çok masa var. Bayağı iyi.
Fotoğraf çekilmekten sıkıntı yok.
Ne yok şey.
De rien.
Merci. Yemeklerimiz geldi. Burada fix menü var. Antrikot ve yanında e, patates kızartması var. Öncesinde bir salata geliyor. Sezar salata. Şaraplarımız da güzel. Arkadaşlar caddenin tam karşısında Brasserie Lipp var. Burası ünlü yazar Hemingway'in de akşam yemeklerini yediği bir yer. Özel bir restoran. Bir ara oraya da uğrayacağız ama şimdi hazır buradayken şöyle caddeden bir göstereyim dedim. Burası da Café de Flore. Meşhur kafedir. Daha sonra anlatacağım onları size. Burası Saint-Germain-des-Prés. Saint-Germain-des-Prés. Tam okunuşu. Paris muhteşem, muhteşem. Muhteşem ötesi hatta. Size biraz takıları göstereyim arkadaşlar. Burada Hindistan pazarları kurulmuş. Yani Hindistanlıların kurduğu pazarlarda çeşitli takılar, çantalar, işte şallar vardı az önceki baktığımız yerde. Orayı çekmedim. Şuradaki size takıları göstereceğim. Comment vous appelez-vous?
Comment?
Comment vous appelez-vous? What is your name?
Uh, say, uh, Samima Razia.
Samima.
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 Ah, enchanté. Nice to meet you.
Two hours.
Hindistanlı Samima böyle güzel takılar satıyor gördüğünüz gibi.
Ah oui.
Şöyle yüzüklere bakın. Şunlar mesela kırk beş euro.
Uh, in Turkey, these are forty-five, ma'am.
Samima, how, how much are they? Hi, forty-five.
These are like
Bunlar da kırk beş euro.
Uh, are they, uh, where, where do you get
really good stones.
Şu yüzükler otuz beş euro.
from Turkey or no? It's not silver, huh?
Um, no, no, it's stainless steel, ma'am.
No, no.
But these are handmade.
F P YouTube T V'nin kadın izleyicileri bunlara bayılacak. Bu arada ekranda böyle neden oluyor?
Sometimes these are from Turkey.
Işıklardan dolayı oluyor arkadaşlar.
This particular style is from Turkey.
Yeah, yeah, yeah.
Yukarıda spotlar var. Spotlar maalesef böyle bir etki yaratıyor. Neden oluyor anlamıyorum.
I live in Turkey. We are just here for leisure, yeah.
Ah, <laughs> ah, that's nice.
For a couple of days holiday.
That's nice. I have friends from Turkey who lives uh, like here and like mm, uh, whose name is Derin.
Küpeler.
Like we are uh, studying together here.
Şu çantalar bayağı ilgi çekici.
What you studying?
Uh, I'm studying neuroscience, ma'am.
Neuroscience, my goodness.
Neuroscience.
You are so clever, you must be.
Çantalar da otuz beş euro.
Oh my gosh.
Çanta fiyatları.
So, um,
İşte böyle.
Do you live in
yeah, yeah, selamlar.
Thank you.
You're welcome. Thank you. Have a nice time here.
Buradaki dükkanlar Noel zamanı kuruluyor. Tam Saint Germain Kilisesi'nin yan duvarında, caddenin kenarında. Şimdi biz Saint Michel'in yönüne doğru, Saint Michel'e doğru yürüyoruz. Agatha Cafe. Saint Germain bulvarındayız. Bakıyoruz buralara. Şu sokak neymiş? Oraya da bakalım. Arkadaşlar tam şurada Leon, Midyeci Leon. Onun tam arasında karşıda şöyle ekranı biraz büyüteyim. Ellerim dolu, biraz zor çekim yapıyorum. Apple mağazasını gördüm şurada. Uzaktan tam belli olmuyor ama Ve Rue de Seine sokağındayız. Burası bildiğim kadarıyla sanat galerilerinin, e, galerilerinin olduğu bir sokak. Burada e, bizim ünlü ressamımız Fikret Mualla da tablolarını satmak için bu sokağa uğruyordu. Ne kadar güzel dükkanlar var. Burası herhalde yeni bir yer. Henüz tabelası yok. Saat sekize doğru yaklaşıyor. Paris'in akşamlarına akıyoruz. Buralarda binaları incelemeden geçmeyeceksiniz. Gözünüz, gözünüz hem yerde hem gökte olmalı burada. Bir gözünüz yerde, bir gözünüz gökte olacak sürekli. Yukarılara bakacaksınız ki binaların güzelliğini kaçırmayasınız.
But then like what actually is like the reasons for engaging in it and the way it affects them are totally different.
Şöyle biraz menüye göz gezdirelim. Fiyatlara bakalım, bakalım. Yemek fiyatlarını. İçerisi de oldukça güzel. Evet, hareketli noktalara geldik.
Bu dükkanı ne kadar güzel süslemişler. La Diva de Pré.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear.
Burası neymiş arkadaşlar?
Oh.
Merak ettim burayı.
My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel, I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks, I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced. They won't find a
Rue de Seine sokağına devam edelim. Oradan çıktık. İlgi çekici bir yer gördüm çünkü. Buraları gündüz de gezeceğiz ama bu arada burası da Rue de Seine diye geçiyor. Sokak böyle mi devam ediyor acaba? Anlayamadım. Sokak sağa doğru mu devam ediyor? Burası ne peki? Ha, Rue de Bougie. Şimdi Rue de Bougie sokağına geçtik arkadaşlar. Demek ki sokak girdikten sonra sağa doğru e, devam ediyor. Rue de Bougie. Bougie sokağı. Oldukça hareketli burası. Burada sanat galerileri olması lazım ama şu an geç saat olduğu için yok. Kapalı olması lazım dükkanlar. Güzel braseriler var burada.
Evet. İstiridyeler. Deniz mahsulleri. Bonsoir monsieur. Güzel tezgahlar. Arkadaşlar dondurmacıdayız. Tavola Festival. Burası oldukça hareketli. Şu dükkanı dıştan da göstereyim de. Dondurmacı Amorino. Tıka basa dolu olduğumuz için tadına bakamıyoruz ama burayı notlarımın arasına aldım. Bu dükkanı. Siz de Paris'e gelecek olanlar da alsın Rue de Bougy'de. Yani Bougie sokağında Amorino. Arkadaşlar burası bayağı hareketli bir nokta. Burası da Dauphine. Doğru mu okuyorum bilmiyorum ama tam Bougie ile Rue de Bougie ile kesişme noktasında. Tam bir kavşak noktası burası. Şurası Bougie sokağı. Buradan geldik. Burası nedir bilmiyorum ama şöyle Rue Dauphine burası. Tam şurası. Hareketli bir nokta. Ya arkadaşlar hiçbiriniz de düzeltmiyorsunuz. Hep yanlış söylüyorum. Buji değil. Rue de Buci. Rue de Buci. Doğrusu bu.
Burası da Sanuki isimli bir Japon restoranı. Envai çeşit sushiler şurada fotoğraflarını koymuşlar. Fiyatlar da yazıyor. on beş seksen, on üç euro, on iki seksen, on dört seksen ve burası da içerisi. Gerçekten güzelmiş. Saint-Germain-des-Prés'deyiz. Şimdi güzel bir restoran daha gördüm. Şuraya bakalım. Arkadaşlar burası Prokop Cafe. Ben burayı biliyordum ama yerini bilmiyordum. Tesadüfen şimdi akşam akşam karşıma çıktı. İçeride de biraz çekim yaptım. Ama tam olarak, e, gösteremedim tabii içeriği. Şu da menüsü. Şuradan menüsünü görelim. Fiyatlar hiç fena değil ve içerisi gerçekten eski bir saray ihti-, ihtişamında bir yer. bin altı yüz seksen altı yılında kurulmuş bir kafe burası. Napolyon Bonaparte'ın ve onun gibi birçok ünlü yazarın, müzisyenin, Frédéric Chopin'in geldiği bir yer. Tabela ışıktan okunmuyor ama burayı bir gündüz gelip ayrıca çekmem lazım. Şimdilik bu kadar.